قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك.
Muhteşem Kur'an-ı Kerim ziyafetiyle cemaati adeta kendinden geçiren bu hafız, vefatından sonra bilinmeyen bir sebeple unutulan Kari Abdül Abdurrazi.
وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت.
bin dokuz yüz iki yılında dünyaya gelen ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında vefat eden Abdurrazi'nin Kur'an-ı Kerim tilavet ettiği kayıtlar oldukça eski. Kayıtları gün yüzüne çıkaransa Mısır El-Ezher Üniversitesi mezunu Hafız Rıza Günay.
Altı yaşında gözlerini kaybetmiş. Yani hocası ona Kur'an-ı Kerim'i telkin ederek hıfz etmesini sağlamış. on yaşında hafızlığını tamamlamış.
Ancak Kari'nin Allah aşkıyla yandığına elli yıllık kayıtlar şahitlik ediyor.
قال رب
Çocuk yaşta gözlerini kaybeden Mısırlı hafızdan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle gönülleri mest eden Mustafa İsmail övgüyle bahsediyor.
Biz üç kişi, en büyük karilerden üç kişiyiz diyor. Şeyh Muhammed Rifat, ene yani ben kendisini kastediyor ve Şeyh Abdurradi.
Eşine az rastlanır bir kıraatle Kur'an okuyan Abdurrazi aynı zamanda çok büyük bir tevazu insanı.
Edepli bir zat olduğundan Mustafa İsmail bir davet üzerine bunun bulunduğu bölgedeki kasabaya Kur'an-ı Kerim okumak için gidiyorlar. İlk olarak Şeyh Abdurradi okuyor. Okurken böyle artık çok yüksek perdelerden, çok böyle cezbedici, cemaati yakıcı, ne bileyim oku, okumuyor. Halkın, cemaatin ona iltifat etmesini, ona yani teveccüh göstermesini istediğinden dolayı o gece Mustafa İsmail'in huzurunda çok başarılı bir okuyuş sergilemiyor.
Aradan geçen otuz yılın ardından kayıtların yeniden gün yüzüne çıkması Kur'an aşıklarını sevindirdi.